Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Akşamınız güzel geçsin. Güzel, mutlu bir akşam diliyoruz. SBS'ye devam edeceğiz. Değerli konuğumuz Uğur Dershanelerinin Genel Müdür Yardımcısı sevgili kardeşim Sayın Turgay Polat bizlerle birlikte. Turgay hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ayaklarına sağlık. Şimdi TÖDER'in bir açıklaması var. Basın açıklaması var. İstersen buradan başlayalım.
Tabii.
Bizim de kılavuzumuz olsun programımız için. Türkiye genelinde ilköğretim 8. sınıf öğrencileri için yapılan SBS'de önceki yılların aksine bu yıl yabancı dil bölümü için farklı cevap anahtarı kullanıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencileri ve gözetmenleri bu konuda bilgilendirmeden yeni bir uygulama yapması rehberlik alanındaki eksikliği de gözler önüne serdi. Ayrıca bakanlığın basın yoluyla öğrencilere gerekli rehberlik bilgilerinin vermesi zaruri bir ihtiyaçtır diyor. Sınavda yabancı dil bölümünde yaşanan bir diğer önemli sorun ise İngilizce, Almanca, Fransızca ve İtalyanca sorularının zorluk derecelerinin birbirinden farklı oluşudur diyor Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği TÖDER. Değerli konuğumuzun da bir açıklaması var. Daha önce bir basın açıklaması var. Diyor ki önemli bir nokta, bunların hepsini baştan söylemek istiyorum. Kamuoyunda çok tartışıldığı bir dönemde, yani SBS'nin akıbetinin tartışıldığı bir dönemde SBS'nin yapılması öğrencilerin motivasyonunu olumsuz yönde etkilemiştir. 6. ve 7. sınıftaki öğrenci ve velilerin bir kısmının sistem değişecek düşüncesiyle sınavları önemsememesi durumu dahi söz konusu olmuştur diyor sevgili Turgay Polat. Siz de tartışmalara katılmak isterseniz, görüşlerinizi iletmek, duyurmak isterseniz 0212 alan kodu 335 49 82 telefon numaramız. 0212 335 49 82. Evet Turgay, durum bu, tablo bu.
<laughs> Tablo bu. Şimdi tabii TÖDER'in bu basın açıklamasının ikinci paragrafı çok önemli.
Hı hı.
Diğerlerine çok, çok takılmak istemiyorum çünkü diğerleri anlık bir şey ama nasıl olur da bir sınavda aynı puan değerine sahip 4 tane aynı amacı taşıyan sınavları birbirinden daha zor ya da kolay yaparsınız.
Hı hı hı. İçerikteki taşıyan testlerin. Hı hı.
Bu inanılacak bir şey değil.
Hı hı.
Ben İtalyanca bilmiyorum, Fransızca bilmiyorum ama çok açık söyleyeyim, her zaman çocukların dediği bir şey vardır. İngilizce hepsine göre daha kolay diyor. Şimdi bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani demek ki siz İngilizceyi gerçek SBS formatta hazırlıyorsunuz. Gerçek SBS'de parantez içinde ünlem koyarak söylüyorum.
Hı hı.
Diğerlerinde bir öğretmen buluyorsunuz. Hadi sen de bunu hazırla diyorsunuz.
O öğretmenin şeyine kalmış artık.
O da zor hazırlıyor, kolay hazırlıyor.
İnisiyatifine. Evet.
Siz onu pek ölçmüyorsunuz sonra.
Hı hı.
Yani geçerli güvenilirliği var mıdır? Ölçmüyorsunuz. Bu daha vahim bir şey. İşte asıl problem zaten burada başlıyor.
Hı hı.
Yani bizim,
Hı hı. Ama 1,5 milyon, işte bir küsür milyon çocuğun girdiği bir sınavda kişi veya birkaç kişiye bu inisiyatif verilebilir mi? Bırakılabilir mi?
ben sadece bir örnek vereyim burada. Çok daha dinleyicilerimiz iyi anlayacaklardır, izleyicilerimiz. Bundan 4 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan üniversite giriş sınavlarından biri olan SAT'de Dil sorularının önüne çizgi koyarak öncül veriyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu çizgilerin zenciler tarafından doğru algılanıp algılanmadığı endişeleri vardı. 300 bin dolarlık bir bütçeyle bunun araştırılması istendi. American Institute Research, AIR diye biz de uğur kurumlar olarak onlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Onlara para verildi, bunu araştırın dendi. 300 bin dolar harcayıp araştırdılar ve çizgi yerine nokta kullanmanın daha sağlıklı olduğuna karar verdiler.
Sadece bunun için bile bir şey.
Sadece bunun için yapılan bir şey. Bizde de soruların nasıl hazırlandığı, bu soruların ne amaç taşıdığı, nasıl bir kapsam geçerli olduğu, insanların bu sınavda ne tür bir süreç yaşayacakları, bu sürecinde hiçbir şey düşünmüyoruz.
Hı hı hı.
Şimdi çok güzel bir birinci paragraf var. Çok içine girmek istemiyordum aslında ama kimse kimseye haber vermeden bir karar alabiliyor.
Peki bu haber, yani bu karar habersiz miydi?
Çok önemli bir şey ya.
Kılavuzda bildiğim kadarıyla bu ifade vardı ama bu ifade çok net de değildi. Değil mi?
Şimdi malumun ilanı, fiili ve resmi şeyler vardır.
Hı hı.
Şimdi bir alışkanlığınız vardır. O alışkanlığınız değiştiği zaman biraz korkarsınız. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı kendi yaptığı geçmişteki yanlışı şimdi düzeltti. Ama düzeltirken ben bu yanlışı düzeltiyorum demediği için o yanlışa alışan insanların yaşadığı bir kaos bu. Başka bir şey değil. Ben hep şunu söylüyorum. Burada kimse haklı değil. Herkes haksız.
Hı hı.
Yani bundan faydalanmak isteyen öğrenci de haksız. Bunu okumayan yani okul da haksız.
Düzeltmeye çalışan o da haksız.
Düzeltmeye çalışan Milli Eğitim tam haksız. Şimdi burada şunu yapmak lazım. Siz bir sınav yapıyorsunuz. Bu sınavınızın ilkeleri, kuralları net olmalı. Yani ÖSYM gibi bir kılavuz yayınlayacaksınız. Bu kılavuzda hangi çarpanla çarpacağınızı dahi belirteceksiniz. Hangi tür soru soracağınızı da koyacaksınız. Sonra da bu sınavı yapıp insanların en ufak bir şaibeye uğratmadan bir sınav yapacaksınız. Şu çok önemli. Hazırladığınız bir sorudan bir kelimesinde bile tartışma yapılmamalıdır.
Olmamalı.
Çünkü bu sınavlar bu kadar geniş bir kitleyi kapsıyorsa, bu kadar geniş bir kitleyi ilgilendiriyorsa, tabii ki o zaman yapamazsınız bunu.
Ve bir sınav 3 yılı da etkiliyorsa, değil mi?
Yani burada hep söylediğim bir şey var ama SBS'nin çok tartışılması gereken, konuşulması gereken tarafları var. O kadar açık tarafları var ki bu açık taraflar uzmanlarca Milli Eğitim Bakanlığı'na sürekli anlatılıyor, bir de benim. Şunu çok net söyleyebilirim Sadık Bey. Burada söylediğimiz her şeyi Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki yetkililerin yüzüne de söyledik. SBS'de ölçme değerlendirme açısından, istatistik açısından, soru tipi açısından, sınavın amacı ve mantığı açısından çok yanlış işleyen şeyler var.
Şu var yani Turgay, aklın yolu bir.
Bir an önce düzeltilmeli bunlar.
Yani biz olmayan bir şeyi söylemiyoruz ya da olmayan bir şeyi tartışmıyoruz ki söylediğimiz her şeyi milyonlar da tartışıyor.
Tabii.
Yani çocuklar da tartışıyor, veliler de tartışıyor, eğitimciler de tartışıyor. Şimdi 3 yıla yayıldı. 6. sınıf kolaydı.
Evet.
900 tane, 1000 tane birinci çıktı.
Evet.
7. sınıf seviye düzeyi biraz daha yüksekti. Şimdi 8 gene kolaydı. Gene binlerce çıkacak, birinci çıkacak.
Evet.
Peki neye göre derecelendirme yapılacak?
Çok güzel, çok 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 güzel bir soru.
Hangisi esas alınacak peki?
Şimdi Şunun cevabını sen de çok iyi biliyorsun. Ben söyleyeceğim Sadık Bey. Şimdi bu sene varsayalım 1500 tane çocuk birinci oldu.
Birinci
6, 7, 8'i birleştirdiniz. Hadi 7'de biraz kurtardınız durumu. 200 tane tam yapan çocuk çıktı.
elinizde kaldı. Evet.
200 tane çocuğu nasıl sıralayacaklar biliyor musunuz? Yaşı küçükten yaşı büyüğe doğru sıralayacaklar. İnsanların eline bir sıralama listesi gelecek. O insanlar bakacaklar, benim çocuğum 5 gün önce doğduğu için Galatasaray'a girecek. Sizin çocuğunuz 6 gün sonra doğduğu için Galatasaray'a girebilecek.
Ama şimdi üniversite sınavında da biliyoruz.
Bu yani olacak iş değil yani.
Bu durumla karşılaşılan öğrenci sayısı 2'dir 3'tür.
ÖSYM'de 10 yılda 3 tane. 10 yılda.
Üstelik de daha fazla öğrenci girdiği, yani 1.600.000 civarında öğrencinin girdiği dönemler de oldu.
Tabii.
Şimdi burada bile bu kadar azken böyle bir sınavda 200 tane, 300 tane, 500 tane böyle bir sıralamanın ortaya çıkması, demek ki bir şeyler doğru gitmiyor.
Tabii şu doğru gitmiyor. Yani ÖSYM diyor ki ben sıralama sınavı yapıyorum. Zor soracağım. Yapan yapacak, yapamayan yapacak. Birinci sıradan son sıraya kadar dizeceğim. Sonra benim için başarılı kısımdaki üstteki dilimdekileri üniversiteye alacağım. Benim amacım bu. Kızabilirsiniz bana, sevmeyebilirsiniz beni ama ben böyle yapıyorum ki doğal da budur. Dünyada 3 çeşit sınav yapılır. Bunlardan birisi sıralama sınavıdır. Birisi değerlendirme sınavıdır. Eğitiminizi, öğretiminizi değerlendirirsiniz. Üçüncüsü de tamamen kurumların başarısını ölçen sınavlardır. Biz hepsini tek bir sıralama sınavı yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey olamaz. Yani siz başarı sınavı yaptığınız zaman ne yapıyorsunuz? Bir yıllık eğitim öğretimin içeriğini sorguluyorsunuz.
Yani böyle mükemmel bir sınav yok ortada.
Tabii öyle bir şey yok zaten. Dünyada böyle bir şey yok. Amerika, İngiltere, Japonya bugün onlar da SBS yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Uyguluyor, soruyor çocuklara. Çocuğa hiç karne vermiyor. Okula öğretmene karne veriyor. Öğretmenin maaşını bununla belirliyor. Okulun bütçesini bununla belirliyor. Biz kalkıyoruz. Bir sınav yapıyoruz. Sen hem yerleştir diyoruz hem de öyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani.
Peki Turgay, bu sınavla birlikte işte okullar değerlendirilecekti, öğretmenler değerlendirilecekti, ne bileyim bölgenin kalkınması değerlendirildi. Kimse değerlendirildi mi?
Değerlendiremezsiniz. Ben çok açık söylüyorum buradan. Çok net duyduğum bir cümleyi söyleyeceğim burada. Hangi okulun notlarla oynadığını ben biliyorum ama açıklamıyorum diyen bir milli eğitim yetkilisi dahi var. Yani bu o yüzden çok da şey değil tabii bunlar. Yani birazcık şey yapmak lazım bunlarda. Net olmak lazım. Ne amaçladığınızı bilmek lazım. Hakkari'nin 2008'deki başarısı, matematik başarısı %17. Ya bu ne demektir? %83'ü insan matematik öğrenmemiş. Peki ne yaptık biz bakanlık olarak? Öğretmenleri görevden mi aldık? Eğittik mi? Okulları mı kapattık?
Ya da birilerini görevden almayalım da oranın matematiğini geliştirelim değil mi?
Geliştirelim, yetiştirelim. Hayır, gerekli alabilirsiniz.
Öyle bir şey de yapmadık, evet.
Amerika yapıyor bunu, okulda kapatıyor.
Hı hı.
Yani illa bunu yapmak zorunda değiliz. Ama birazcık bu işlerde bizim amacımızı ve hedefimizi doğru koymamız lazım. Dün bir bilim insanının söylediği bir laf çok önemliydi. Eğitim politikaları kanıta dayalıdır, bilime dayalıdır. Politikacının anlık aldığı kararlar sürekli tartışılır ve toplum bunu çok fazla kanıksamaz dedi. Türkiye'deki eğitim kararlarını bizim artık bilime dayalı almak zorundayız. SBS de bunlardan birisi tabii.
Evet. Şimdi Sayın Başbakan'ın bir konuşması var, açıklaması var. Hep birlikte onu istiyoruz.
En iyi yöneten ülkeler arasında yer aldığımızı bir kez daha vurgulamışlardır. Türkiye'nin bu zor dönemi özellikle kamu maliyesinde ciddi bir bozulma yaşanmadan ve finans sektörüne hiçbir müdahalede bulunma gereği hissetmeden atlatmış olması yine bu toplantıda ifade edilmiştir. Uluslararası kuruluşlar tarafından sürekli yukarı yönde revize edilen pozitif büyüme bugün bizim toplantımızda da gündeme gelmiş, Türkiye ekonomisindeki hızlı büyümenin yatırım ortamına büyük katkı sağlayacağı ifade edilmiştir. Toplantıda elbette Türkiye'nin yatırım ortamı da bütün boyutlarıyla ele alınmıştır. Yatırım ortamının iyileştirilmesi çalışmalarında gösterdiğimiz performansı değerlendiren konsey üyeleri, hükümetimiz tarafından yürütülen başarılı çalışmalardan duydukları memnuniyeti ifade etmişlerdir. Konsey üyelerimiz aynı zamanda bazı önemli tavsiyelerde bulundular. Bu önemli tavsiyeler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da az önce Sayın Kent'in de ifade ettiği gibi titizlikle yakından takip edilecek ve uygulamaya konulacaktır. İşgücü piyasasının daha esnek hale gelmesi, gümrük süreçlerinin hızlandırılması ve KOBİ'lerin finansmana erişim imkanlarının artırılması gibi konularda halihazırda hükümetimiz tarafından yürütülen yatırım ortamının çalışmaları kapsamında bunlar da ele alınmıştır. Bu çalışmalar önümüzdeki dönemde süratle ilerletilecektir. Değerli basın mensupları, bu vesileyle 6. kez bizimle burada olan uluslararası iş dünyasının değerli temsilcilerine ve davetimizi kabul ederek konseye katılım sağlayan ve gerçekleştirdiğimiz özverili çalışmalarda bizlere destek olan tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle IMF Başkanı Sayın Khan'a, Dünya Bankası Başkan Yardımcısı Sayın Louro'ya, Avrupa Yatırım Bankası Başkanı Sayın Maystadt'a ve toplantının gerçekleştirilmesinde emeği geçen değerli Başbakan Yardımcıma ve
Evet, Başbakanın açıklamaları böyleydi. Programımız devam ediyor. Siz de katılmak isterseniz 0212 alan kodu 335 49 82 telefon numaramız. Peki bu yabancı dil bu şekilde.